Selamlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol şanslar. üç Ekim günlerden salı dokuz koşulu Kocaeli programıyla sizlerle beraberiz. Ben Orhan Aytaç olarak YouTube kanalımız Tuna IŞIK T V izleyicilerine ve tüm abonelerine yardımcı olabilmesi adına birinci altının birinci koşusunu sizlere yorumlamaya çalıştım. on iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz kum pistte şartlı bir mücadelesinde bir alternatif bankom yanına dört de rakip önereceğim. Bunlar sırasıyla dört numaralı Devil Storm, alternatif bankom, rakip arayan arkadaşlara bir numara Archmon, altı numara Ekürlerden Sea of Reality, beş numara Leon Hero ve son olarak sekiz numara Hızlı Süraya olmak üzere toplamda beş taya şans tanıdım. Benden sonraki bütün başarılı yorumcu arkadaşlarımıza da önce selamlar diliyorum ve bol şanslar dileyerek hepinize hayırlı akşamlar.
Herkese merhabalar. üç Ekim e, Kocaeli ikinci koşuyu sizler için yorumlayacağım. Bu koşuda çok net bir bankom var. sekiz numaralı Echo Incorporated. Bu grubu çok kolay geçmesini bekliyorum. E, bu kadar kaçık atın arasında yapacağı etkili düzlük sprintiyle bu grubu geçmesini bekliyorum. sekiz numaralı Echo Incorporated benim bankom. Herkese bol şanslar.
Merhaba Tuna IŞIK T V ailesi. Üçüncü koşuyu ben bugün sizin için yorumlayacağım. Ben üç numaralı Mavi Kılıç'ın bugün bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum ve sizlere net banko olarak öneriyorum. Sebebinden de şöyle ufakça size bahsedeyim arkadaşlar. Mavi Kılıç tempoyu kurduğu yarışlarda her zaman çok etkili yarışlar yapabilen bir safkan. altı yüz otuz, otuz altı, dört yüz yirmi üç gibi muazzam bir galopla geliyor. Önde Pörüsün Rose onu biraz rahatsız etmeye çalışacak ama onun temposuna ayak uyduramaz. Stat'tan çıktığı gibi Mehmet Kaya'nın idaresinde bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. üç numaralı Mavi Kılıç net banko.
Arkadaşlar hepinize öncelikle merhabalar. Ben Cemal Şuberk. Sevgili Tuna IŞIK kardeşim için, Tuna IŞIK T V için sizlere yarın e, bir Kocaeli at yarışlarında birinci altının dördüncü ayağı, ikinci altının da birinci ayağına denk gelen ilk defa ko-, yarış koşacak olan şartlı bir yarışı yorumlamaya çalışacağım. Sizlere burada bir alternatif banko öneriyorum arkadaşlar. Kim bu alternatif banko? Sa-, e, Serasker. altı numaralı Serasker. Görkem Özçelik'le start alacak olan Point of Final'in bir açık yarış atının anneden kardeşi olan Serasker'i sizlere alternatif banko olarak öneriyorum. üç tane de rakip veriyorum arkadaşlar sizlere. Bunlar da bir numara Aternitas, iki numara Beckambon ve on numara Santa Teresa.
Merhaba arkadaşlar. Ee, hepinize güzel bir hafta dileklerimle üç Ekim Salı günü dokuz koşulu Kocaeli programındaki beşinci koşuyu yorumlayacağım sizler için. Tuna kardeşim beşinci koşuyu verdi bana. Arkadaşlar beşinci koşu bin dört yüz metrede üç yaşlı Arapların kısa vade on dört mücadelesi olacak. Burada bir numaralı Hilal Zamanı'nı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Safkan'ın son form durumu, yapmış olduğu son koşuları bence bu grubu geçmek için yeterli. E, Zaten üç numaralı Pamukçu'yla ekürü olarak koşacak arkadaşlar. E, Ekürüsü de e, ayrıyetten e, bence yarın çok iyi bir koşu yapacak diye düşünüyorum. E, bir ve üç e, ekürler yarın bu koşu için yeterli e, olabilir. Kısa ve, kısa ve e, yani kısa geçecekler, orta ölçekli kuponlar. E, ekürleri e, banko yazıp diğer ayaklarda e, sürpriz bekleyebilir. E, ama e, bir tane burada e, içimde kalan bir at var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. E, o da altı numaralı e, arkadaşlar Uçan Yaprak. E, ben onun da e, form durumunun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla e, banko yazacaklar e, bence ekürleri yazsın. E, Hilal Zamanı'yla Pamukçu'yu. Ama bir at daha isteyenler e, bence altı numaralı Uçan Yaprak olacak. E, onun için e, kısa ve orta ölçekli kuponlara e, bankom ekürler. E, rakibi de bana göre altı numaralı Uçan Yaprak. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Benden önce ve benden sonra yorum yapacak herkese başarılar diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar.
Merhaba dostlar, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Yarın Kocaeli'nde sizlere günün altıncı koşusundan bahsedeceğim. E, günün altıncı koşusu e, zorlu bir yarış, özellikle onu belirteyim. E, yani koşu gidişatına baktığımızda zaten şartlı beş mücadele, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. E, koşu gidişatına baktığımızda ön tarafta Nurluova, e, Baldiyar, e, bunlara Baba Arif de katılabilir. E, Uludoruk, e, Gürobası e, şeklinde gidecek. E, hemen arkalarında Özaydın da e, tempoya ayak uyduracak. Ben iki isimden bahsedeceğim. E, bunlardan on numaralı Onar Bey e, kazanmasını bekliyorum. Kilosu da uygun zaten, rakipleriyle aynı kiloda. Kazanmasını bekliyorum. Ankara'dan gelen bir isim. Ve son olarak da e, önde boş kalabilme ihtimali var. Tabii ki bu da beş numaralı Baldiyar. E, takip, takibinde bir olan bir isim. E, iki isim e, muhakkak öncelikle yazılmalı. Geniş oyuncular biraz daha takviye yapılmalı ama bu iki isim bende bir adım önde. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Yine sizlerle bir Kocaeli yarış programı beraberiz. yedinci koşudayız. yirmi otuzda koşulacak. Şart üç, dişi üç çıkarı İngilizlere ait bir yarış. bin beş yüz metre kum pistte koşulacak. Yarışa geldiğimizde ben burada yedi numara Strike Storm'un e, beyaz bayrak aynı yarışı yapacağını düşünüyorum. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. E, son üç yüzlere dört yüzlerde enerjisi bittiği anda bunlara ben e, on numaralı Elegi'nin sprintiyle gelip geçmeye çalışacağını düşünüyorum ve öncelik olarak Mehmet Kaya idaresinde on numara Elegi diyorum. Daha sonra e, gruptan aslında kalitesiyle üstün, yani yarın A G F çıkacağını inandığım üç numaralı Miss Toana, bu da sprinter, geride gelip Strike Storm'un e, gücü bitmeye başlayınca geçmeye çalışacaktır. Görkem Özçelik idaresinde. Daha sonra e, yine sprinter bir at söyleyeceğim. Geçen koştuğu yarışta çok güzel dıştan gelip kapatıp geçen aynı yarışını yaparsa altı numara Kuytucaklı ki cazip çıkabilir. Daha sonra sürprize Mertcan Çelik idaresinde sekiz numaralı Turu diyor. Sıralama yapacak olursak on numaralı Elegi, üç numaralı Miss Toana, altı numaralı Kuytucaklı, sekiz numaralı Turu demek istiyorum. Hepimize bol şanslar.
Herkese merhaba. Kocaeli'de sekizinci koşuyu özet bir şekilde yorumlayayım sizler için. Bu koşuda benim favorim üç numara Sangarius olacak. Bu isim yarın önde bomboş kalacak. Tek kaçak isim. Ve de bu ismin son yarışlarına baktığımızda kötü olduğunu göreceksiniz. Fakat Sangarius'un hızlı pistlerde eksik koştuğu artık aşikar. Son yarışlarda çimde ve sentetikte başarısız olmuştu. Son koştuğu uzun mesafeli kabakum yarışına baktığımızda şart beş bir yarış bin dokuz yüz metre kum pistte Nancio'ya burun farkıyla geçildiğini göreceksiniz. Geriye dönüp bakarsanız bu yarışında fotosunun biraz şaibeli veya at başı da olabilir şeklinde yorumlamıştık biz yarışı izlerken. O şekilde Nancio'ya kaybetmişti Sangarius. E, yarınki rakiplerine baktığımızda da hem önde boş kalacak, hem üstünde tempo uzmanı Saadettin Poyraz gibi bir isim var. İlk kez binecek bu isme. Bence çok da uyum sağlayacaktır. Böyle isimleri sever Saadettin Poyraz. Yarın çıktığı gibi bitirebilir. Benim favorim en ciddi rakibi iki numaralı Gakko Bey gibi gözüküyor. Bu ismin de son yarışı çok güzeldi. Sound of Summer, Sound of Summer'ın kazandığı yarışta dördüncülükle ayrıldı ki yakın ara bir dördüncülüktü. Yarışın üçüncüsü olan Talha Paşa'ya çok dibinde bitirmişti, yakın bitirmişti o yarışı. Ve Sound of Summer elli beş kiloyken Gakko Bey altmış bir kiloydu o yarışta.
E, şimdi böyle bir şartlar altında son yarışında e, kale alırsak e, Gakko Bey'in burada favori çıkması çok normal sonuçtur. Ben Sangarios'tan dolayı ikinci sıraya aldım. E, gidişattan dolayı. Bir de e, son sıradan da yedi numaralı e, Yeğenim Miraç diyorum. O da son yarışında kısa vade altı yarış kazandı. E, Mahmut Bağ'la. E, çok e, uyumlu olduğu bir apranti. Zaten genelde o biniyor. beş kere binmiş. İkisine birincilik. E, birisi de kısa vade altı yarış. E, ben Yeğenim Miraç'ın pedigrisinden bahsedeyim. Anneden Hak Hanı gibi kum pistte on bir tane birinci olan bir isimle kardeş. E, babadan da Wolf Prince. Wolf Prince'i de şuradan biliyoruz. Annesi Bart Robert'dı. E, Gazi galibi. Bart Robert'in e, yavrusu. E, Yeğenim Miraç'ın babası. E, bu şekilde uzun mesafeyi ve kaba kumu çok koşacak bir pedigri. E, bence sorunlarından kurtuldukça ilerleyen dönemlerde Yeğenim Miraç'tan daha da iyi yarışlar gelecektir. E, bu üç at yeterli görüyorum buraya. Dediğim gibi sıralamam üç Sangarios, iki Gakko Bey ve yedi numaralı Yeğenim Miraç. E, herkese bol şanslar.
Selamlar dostlar. Yarınki Kocaeli programının dokuzuncu koşusunu sizler için değerlendirdim. Ben bu koşuda sizlere özellikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isimde uzun zamandır takip atım olan, e, çok iyi bir yarışlar sergileyip tabeladan bir türlü düşmeyen ve artık kazanmasını beklediğim sekiz numaralı Sarraf Şah'tan çok etkili bir yarış bekliyorum. Favori ismim olarak ilk sıradan öneriyorum. E, çok ciddi rakiplerinin de son koşusunu ölçü almasam da beş numaralı Kileyek iyi bir yarış sergileyebilir. İkinci sıradan öneriyorum. E, sonrasında iki numaralı Tiranlı son yapmış olduğu ikinciliğini beğendim. Üçüncü sıradan öneriyorum. Bu üç ismin küçük orta ölçekli kuponlar için yeterli olduğunu düşünüyorum. E, sürpriz hanesinden de çizgi sonrası yedi numaralı Memo A son yapmış olduğu e, yarışını beğendiğimi belirtmek isterim. Ve son olarak da sürpriz hanesinden ta-, yine takip atım olan on dört numaralı Ciğerpare son yapmış olduğu birinciliğini çok beğendiğim bu safkana da sürpriz hanesinden bir çarpı atalım derim dostlar. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Benden önce çıkacak ol-, olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.